Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir hafta sonu diliyorum. Trabzonspor bugün son çalışmasını yaparak Bodrum'a hareket edecek. Tabii en çok merak ettiğimiz konu şu. Matematiksel olarak çok az da olsa bir beşincilik şansımız var. Ama çok az bir ihtimal. üç tane takımın e, maç kaybetmesine bağlı. Tabii Eyüpspor'un bu arada bir bay haftası var. İşte Galatasaray'la oynayacak maç var. Başakşehir keza öyle zorlu mücadeleler var. E, ama önümüzde bir de bir puan önümüzde Göztepe var. Ve hepsinden önemlisi biz bu kalan üç maçı kazanabilir miyiz? Biraz oradan da bakmak lazım. Ama Fatih Tekke'nin Galatasaray maçı sonrası açıklamalarından ligi bitirdik. Bizim de cümlemiz oydu. Çünkü artık şu anda birçok insan Trabzonspor Avrupa'ya gider mi çok konuşmuyor. Neden konuşmuyor? İhtimallerin çok düşük olmasından ötürü aslında ama olur mu? Hani üç takım matematiksel olarak şansımız tabii ki devam ediyor. üç takım ciddi puan kayıpları yaşar. Trabzonspor üçte yaparsa bir ihtimal var ama bu ihtimal dediğim gibi keşke bir takım olsaydı da bir takıma göre e, biz yorum yapabilseydik ama üstümüze, üstümüzde üç tane takım var. Yani üçünün de e, aynı anda son üç haftada çok ciddi puan kayıpları yaşaması anlamına geliyor. E zaten bu hafta Galatasaray e, Kayseri maçında şampiyonluğunu ilan edecek. Bir puan daha alsa iş tamamen bitiyor. Ondan sonraki maçlarda Galatasaray'ın oynayacağı rakiplerle e, şunu da belirteyim. Belki genç kadroyla onlar da oynayacak. Çünkü artık iş bitmiş. E, tamamen gitmiş. E, yeni sezonun planlaması içerisine girecek. Bütün takımda olduğu gibi. E, bizi Galatasaray çok ilgilendirmiyor. Hani Galatasaray'la bizim üstümüzde bulunan takımların maçı olduğu için bu yorumu da yaptım arkadaşlar. Şimdi gelelim Trabzonspor'daki detaylara. Dediğim gibi yarın özellikle bakalım bugün kamp kadrosunda kimler olacak? Eğer U on dokuz takımından sayısal anlamda çoklu bir takım giderse U on dokuz takım oyuncularından e, dört beş tane, üç dört tane oyuncunun oynama ihtimali doğabilir. Çünkü Fatih Tekke bunu söylemişti. Rahatladığımız anda e, biz göremediğimiz genç oyuncularımıza, şans veremediğimiz oyunculara şans vereceğiz diye bir ifade kullanmıştı. Bakalım nasıl bir kadroyla çıkacak. Hani yarın maç muhtemel on biri kestirmek zor. Neden zor? Fatih Tekke'nin kafasında neler var bilmiyoruz. Gerçekten tamamen lig bitti onun açısından. Ee, böyle genç bir kadroyla mı çıkacağız? Yoksa gerçekten Trabzonspor Kulübü e, yine az kadroyla mı devam edecek? Orası çok net değil ama biz maç sonrası söylemlerinden yola çıkarak Fatih Tekke'nin en azından böyle genç bir kadroyla çıkma ihtimalinin de olduğunu sizlere söyleyelim. Şimdi arkadaşlar bir taraftan da tabii Trabzonspor gelecek sezonun planlamasını yapıyor.
Kimler kalacak? Kimler gidecek? Trabzonspor'un gelecek yılki kadrosunda mevcut kadrodan kaç tane yabancı oyuncu kalacak? Onun planlaması yapıldı. Aslında ayrılacak isimler belli. Gözden çıkarılan isimler belli ama şöyle bir problem var. Evet, siz oyuncuyla çalışmak istemeyebilirsiniz. Oyuncunun sakatlıkları vardır. Oyuncunun performansı sizi tatmin etmemiş olabilir. Siz tamam bu, e, biz bunun defterini kapattık diyebilirsiniz ama Trabzonspor bu oyunculardan nasıl çıkacak? Birçoğuyla ikişer yıllık, üçer yıllık kontratlar var. E, haliyle nasıl çıkacak işinin çözüm noktası yönetim kurulu arkadaşlar. Teknik direktörü bu konu bağlamaz. Teknik direktör der ki ben şunlar kalsın, bunları gönderebiliyorsanız gönderin. Şu listedeki isimleri de istiyorum. Zaten bunu Ertuğrul Doğan Başkan da ifade etti. En az beş altı tane direkt katkı sunacak oyuncu istiyor Fatih Tekke dedi. Bu oyuncular biz diyor Şenol Güneş'e de istediklerini aldık. Abdullah Avcı'nın da istediklerini aldık. Fatih Tekke'de de bu böyle olacak gibi bir e, ifadesi vardı. Kupa maçından önce yapmış olduğu bir açıklamaydı bu e, Ertuğrul Doğan'ın. Yani görüntü itibariyle Fatih Tekke Trabzonspor'dan, yönetimden kim isterse beş altı tane direkt katkı sunacak isim alacak. Peki kimler gidecek? Kimlerin bileti kesildi? Gelecek sezonki planlamada kimler yok derseniz arkadaşlar bir, bir kiralıktan başlayalım. Tekliç'in durumu belirsiz. Yani Fatih Tekke onunla ilgili bir rapor verecek. Kiralık mı gider? E, oyuncu kalır mı? E, tamamen mi gözden çıkarılır? Ama böyle hani Tekliç gelir kalır diye çok böyle e, konuşulan bir durum yok. Biliyorsunuz asıl mevki on numara. Kenarda da oynayabilen. Hani orada Zubkov var, Visca var şu an görüntü itibariyle. E, gelsin bir göreyim kamp döneminde. Hani oyuncuların bazılarını şöyle yapar teknik direktör. Kiralık mı bir gelsin bir göreyim. Bunlar bizim oyuncumuz. Bakalım kamp döneminde hazırlık müsabakalarında nasıl bir performans sergileyecek. Hani ona göre bir karar veririz de diyebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Ama e, görüntü itibariyle bir e, Barisic muhtemelen yol ayrımı içerisine gidecek. Çünkü Trabzonspor Mandava'yla çok ciddi anlamda Atletico Madrid'in otuz bir yaşındaki Mozambikli oyuncusu Mandava'yla çok ciddi ilgileniyor. Demek ki Barisic gözden çıkarılmış. Zaten kiralıktı. Gitti, talihsiz bir şekilde ilk maçında sakatlanmıştı arkadaşlar. Sezonu kapatmıştı. Yani Barisic ile ilgili olarak Trabzonspor oyuncunun sözleşmesini muhtemelen feshedip buradan bir kontenjan açacak. Ama şu an bu oyuncunun feshedilmesi Trabzonspor'a bir katkı sunar mı kontenjan açısından derseniz yok. Zaten on dört tane yabancımız var. O kiralıkta arkadaşlar. iki. Nwakaeme.
artı Savic artı Visca. Arkadaşlar Nwakaeme bir yıl daha kontratı var. Fakat yani çok istikrar alınabilen bir oyuncu değil. Şunu bir kere bir kenara bırakmak lazım. İşte bunu yönetici aldırdı. Ya bu adam bizi oynadı, ahdi vefamız var. Ya bu adam bizi şampiyon yaptı. Arkadaşlar bu tür işlerde, Visca için de söylüyorum. Bu tür işlerde artık duygusallığa çok fazla yer vermemek lazım. Neden? Oyuncu bedava mı oynadı? Hayır. Oynadı, hak etti, karşılığını aldı. Başarıyı sana da yaşattı, kendi de yaşattı. Kendisine de bir şampiyonluk apoleti taktı. Trabzonspor'da bir şampiyonluk apoleti taktı. Ya bu pencereden bakılırsa, yoksa ya ona o, o dursun, ya o bize şey yaptı, işte bize çok ciddi katkı sundu, ya onu falancı yönetici çok istemişti dersek bu işin içinden çıkamayız arkadaşlar. Bu işte futbolda duygusallık olmaz. Bakın duygusallık olursa ne takımı idare edebilirsiniz. Bunu teknik direktör için de söylüyorum. Başkan için de yönetici için de takımı da yönetemezsiniz. İdare edemezsiniz. Duygusallığı bir kenara bırakacaksınız. Bu üç isimden en az iki isim ayrılacak arkadaşlar. Bir, kararı tabii ki Fatih Tekke verir. Visca e, iki yıl kontrat uzatıldı. Bu iki yıl gerçekten uzun bir süre arkadaşlar. Çok acele ettiğimizi söyledik. Neden sezon sonunu beklemedik? Yani Visca için çok büyük e, Avrupa'nın devleri mi e, sıradaydı? Aman Trabzonspor sözleşme uzatmasın biz alalım mantığında mıydı? Değildi arkadaşlar. Ama biz çok acele ettik. Belki bugünkü performansına bakılırsa kalsın denilmezdi. Bunlar çünkü yabancı kontenjanı tıkayan futbol. Ha, Türk olsa belki tamam dersin ya. O bir yıl daha dursun. Arada bir faydalanırım ama yabancı kontenjanı tıkadığı için Trabzonspor mutlaka bir e, kontenjan açmalı. Visca da yine Nwakaeme gibi e, ayrılık içerisine girebileceğimiz bir oyuncu. Savic keza çok ciddi sakatlıklar yaşıyor. Sürekliliği olmayan bir oyuncu. Kariyerine, kalitesine asla laf söylemem, söyletmem de. Ama biz ne kadar verim aldık ona bir bakmamız lazım arkadaşlar. Savic'le ilgili de karar tabii ki Fatih Tekke verecek ama bu üç isimden dediğim gibi en az ikisiyle yolların ayrılması planlanıyor. Lundstram yine Trabzonspor'dan ayrılması gündemde olan bir oyuncu. Ee, sözleşme feshmedilir, bir alıcı mı bulunur, cüzi miktarda bir bonservis alınır mı? Biz şunu yapamıyoruz arkadaşlar. Oyuncuyu aldık, tamam tutmadı. Ya bedava geldi, bedava gitsin. Ya neden üç bin, beş bin, üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon euro bonservis alamıyoruz? Trabzonspor gibi büyük bir takıma gelen bir oyuncuyu üç yüz bin, beş yüz bin euro da satamıyorsak burada biraz düşünmek lazım diye e, aklımdan geçiyor arkadaşlar. Neden? Ya biz sıradan bir takım değiliz. Belki bazen transferde sıradan takım gibi hamleler yapılıyor ama biz büyük bir camiayız. Aldığımız bir oyuncuyu da arkadaşlar iki yüz üç yüz bin euroya da satamıyoruz. Bu da bir enteresan bir durum.
Lundstram yine ayrılacaklar içerisinde. Mendy zaten ayrılmak istediğini kendisi ifade etmişti. Kupa finalinin oynanacağı gün Fransa medyasına yaptığı açıklamayla birlikte. O zaten ayrılması kesin bir oyuncu. Artı e, Pedro yine ayrılması kesin bir oyuncu. Talipleri var. Trabzonspor bu oyuncuyu elden çıkaracak bir miktarda diyor. Kar elde edelim. Ha, alternatifini nasıl bulacak? Mustafa Eskihellaç'ın bu. Çünkü sağ bek aramıyoruz çok. Alternatif belki bir sağ bek olabilir ama sol bek aradığımıza göre e, Mustafa'yı, Eskihellaç'ı biz sağ bekte gelecek sezon Fatih Tekke yönetiminde görebiliriz arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyelim. Pedro dışında tabii Folcarelli konusu soru işareti neden? Şimdi ben de Fatih Tekke'nin yerinde olsam oyuncu kalsın mı gitsin mi demem için oyuncuyla biraz çalışmam lazım. Çalıştı mı? Yok. Yani şöyle akıllarımızda kalan bir maç var. Ee, iki, iki kez üst üste bir sakatlık. Çok cüzi bir rakamlara geldi. Alamadığımız bir oyuncuyu çok cüzi rakamlar aldık. Acaba sakatlık belirtileri mi vardı? O yüzden mi eski kulübü oyuncuyu bize sattı gibi bir takım söylemler içerisine de arkadaşlar girmiyor değiliz. Folcarelli ile ilgili konu soru işareti olduğunu söyleyelim. Şu anda arkadaşlar aslına bakılırsa e, yeri garanti olan üç tane Ukraynalı oyuncu var. bir. Batagov, iki. E, e, Zubkov, üç. Sikan. Sikan'la dediğim gibi Fatih Tekke'nin biraz yıldızının barışması lazım. Gelecek sezon dediğimiz gibi böyle ufak tefek sorunlara, ufak tefek diyoruz ama bazen çok büyük hallere de yükselebiliyor arkadaşlar. Önlemini almazsanız. üç tane Ukraynalı kalıyor gibi bir e, görüntü var arkadaşlar. Bunun dışında Muhammed Şam iyi bir teklif gelirse muhtemelen oyuncunun e, gitmesi gündeme gelebilir ya da e, kiralık olarak bir başka takım eğer iyi bir teklif gelmezse aldığımız rakamların altında. Şimdi Slavia Prag iddiaları var ama hani kulübe gelen bir ilgi kağıdından bahsedildi ama çok net değil arkadaşlar. Böyle biraz transfer dönemine girelim. O bilgileri aldıkça ben sizlerle zaten paylaşacağım o bilgileri ama e, dediğim gibi Muhammed Şam için de iyi bir teklif gelirse satılacak. Gelmezse kiralık olarak bir başka takıma gönderilmesi lazım. Tabii biraz da bu yabancı kontenjanına bağlı. Ee, yani görüntü itibariyle üç Ukraynalı'nın yeri garanti. Diğer taraftan e, aslına bakıldığı zaman arkadaşlar birçok e, oyuncuyla Trabzonspor yol ayrımına e, gireceğini de söyleyelim. Draguş için de dediğim gibi yani Draguş ben yeterli düzeyde şans bulduğu kanaatindeyim. Ama problemi nedir? Neden buraya adapte olamadı? Onu çok fazla anlamış değilim. Birkaç tane teklif vardı Avrupa'dan. Hatta transfer dönemi ara dönemde son günlerde İspanya takımlarıyla ismi anıldı ama olmadı. Şimdi en son Steaua Bükreş takımının başkanı Becali dedi ki beğendiğim bir oyuncu takımda görmek isterim gibi bir ifade kullanmıştı. Bakalım Romanya'ya mı döner, başka bir takıma mı gider? Fatih Tekke kalsın.
Biraz daha oyuncuyu göreyim bir der. Ama ben benim şahsi fikrim, size lütfen görüşlerinizi paylaşın. Draguş Trabzonspor'da kalmayı hak ettiğini ben düşünmüyorum. Yeterli düzeyde şans buldu mu? Arkadaşlar ben buldu kanaatindeyim. Bunu da çok iyi kullanmadı. Bakın iyi bir kumaşı var mı? Var ama niye olmadı? Neden olmadı? Psikolojik sorunlarla mı boğuşuyor? E, mental anlamda bir sıkıntı mı var? Onu bilmiyorum ama bildiğim bir şey var ki verilen şansı e, Draguş'un çok iyi bir şekilde kullanmadığı yönünde de olduğunu sizlere ifade etmiş olalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi gelecek senenin planlaması çok fazla oyuncu gidecek, çok fazla oyuncu gelecek gibi. Hani belki on dört, on beş, on altılara çıkmayacak. Daha önceki dönemlerde on yedi bile yaptık arkadaşlar. Transferde on yedi transfer bile yaptık. O şampiyon olduğumuz dönemde hatırlayın. Görüntü itibariyle altı deniliyor ama bu altıyı geçecek. Niye? Alternatif oyuncular da olacak. Aa, on dokuz takımından kamp dönemi diye olanlar da kadroda kalacaklar ama görüntü itibariyle altı gibi görünse de bu rakam yedi sekizlere çıkacak gibi bir görüntü var. Hesapta olmayan ayrılıklar da gündemin içerisine girebilir arkadaşlar. Bu bilgileri de sizlerle paylaşmış olalım. Yani en azından gidecek oyuncular belli ama nasıl gidecekleri noktasında kiralık mı, bu sözleşme fesihi mi, alacaklarını bırakıp mı gidecek oyuncu, bir teklif gelecek de mi gidecek? Bunları hep birlikte önümüzdeki günlerde koca bir transfer dönemi var. Orada birlikte yaşayacağız arkadaşlar. Gelelim transferle ilgili diğer bir detaya. Bir santrafor bombası, bir santrafor iddiası var arkadaşlar. Slovenya basını bunu yazdı. Bildiğimiz, tanıdığımız aslında bizim ligimizde futbol oynayan bir isim. Blaz Kramer. yirmi sekiz yaşındaki Sloven santrafor Trabzonspor'la ismi anılmaya başlandı. Hatta Slovenya basınında Trabzonspor bu oyuncuyla ilgilendiği yönünde bir bilgi, bir haber detayı da paylaşılmış. Peki Blaz Kramer kimdir arkadaşlar? bir doksan bir boyunda, bizimle oynanan maçlarda belki daha yakından pozisyon olarak hatırlam- hatırlayacaksınızdır diye tahmin ediyorum. bir doksan bir boyunda. E, şu anda tabii şunu da belirtelim. Güncel milli takım oyuncusu arkadaşlar. E, Konyaspor'a yedi yüz bin euro bonservis bedeliyle geldi. iki bin yirmi yedi yılına kadar oyuncunun kulübüyle Konyaspor'la sözleşmesi var. bir milyon iki yüz bin euro değeri var arkadaşlar. Çok böyle Transfermarkt'ta çok değeri yüksek olan bir oyuncu değil. Onu sizlere söyleyeyim. Bu sezon özelinde yirmi dokuz maç oynamış ligde. dokuz gol üç asist. Toplamda kırk dört maç on yedi gol yedi asist. Hani toplama baktığımız zaman işte kupa maçları şuydu buydu. kırk dört maç e, fena bir şey değil oyun olarak. on yedi gol ve yedi asist, yirmi dört gole de direkt katkı sunmuş. Kötü bir istatistik bilgisi değil. Ha bunu Konyaspor'da yaptı. Acaba daha büyük bir takımda daha çok pozisyona girebileceği, daha büyük bir takımda daha iyisini yapabilir mi? Bunu tabii ki kafada e, kurgulamak lazım diye düşünüyorum. İşte Legia Varşova takımından Konyaspor takımına geldi. İşte Orada da daha önce Zürich ve Wolfsburg gibi takımların formasını giydiğini sizlere ifade edelim. Bakalım önümüzdeki günlerde ki Slovenya medyası bunu yazdı. Önümüzdeki günlerde Blaz Kramer'le ilgili yeni iddialar, yeni gelişmeler, yeni detaylar e, gelir mi? Onları da arkadaşlar bekleyip göreceğiz. Tabii bir taraftan da Onuachu, bir taraftan Banza olur mu diye. E, bu aralar tabii çok e, dikkat ediyorsanız Romulo konuşulmuyor. Çünkü daha önce de söyledim, on üç milyon euroluk Ajax teklifi var. Daha üstünde bir takım olur çünkü daha çok erken. Ben hemen Göztepe'nin aman ya çok iyi bir teklif geldi, biz oyuncu iki buçuk aldık hemen verelim diyeceğini de zannetmiyorum. O yüzden bakalım neler olacak. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.